Akademisyen Sayın Ali Fuat Gökçe canlı yayın konuğumuz. Hocam hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk Bengü Hanım, iyi yayınlar.
Çok teşekkür ediyorum. Sizin yorumlarınızı, kıymetli katkılarınızı almadan haftayı kapatmak olmaz diye düşündük. Ee, bu açıklamalarla ilgili S D G'den gelen açıklamalar, sözcünün açıklamaları, yani silahlı grupların Suriye ordusuna entegre edilmesiyle ilgili süreç neler, nasıl değerlendirirsiniz bu açıklamaları, neler söylersiniz?
Şimdi Bengü Hanım, e, bütün bu açıklamaları şu şekilde düşünmek lazım. Yani S D G varlığını devam ettirmek istiyor. Bir kere bunun yollarını arıyor. Silahı bir kere bırakmak istemiyor net bir şekilde. Ve bunun üzerine hareket ederek Suriye Milli Ordusu ya da Suriye Ordusu içerisinde kendi varlıklarını özel bir şekilde kullanmak isteyeceklerine dair bir yaklaşımları var. Bunu görmek lazım. Ama Türkiye'nin burada politikası farklı. Yani S D G'nin tamamen e, bu bölgede P K K adına P K K, Y P G dedikleri gruplarla birlikte tamamen sonlanmasını istedikleri bir yapı, bir politika izliyor Türkiye. Dolayısıyla bu ikisinin aslında e, birbirine yaklaştırmak da mümkün değil.
Hı hı.
Buradan hareket ettiğimizde biz bölgedeki e, bu gelişmeleri tamamen onların silahlı güçlerini, yani o bölgede elinde silah bulunan tüm unsurların, dışarıdan gelen yabancıların, savaşçıların hepsinin bunu bırakması gerektiğini, Türkiye'nin buradaki politikasına onlarla uyum sağlaması gerekiyor. Onun dışındaki herhangi bir formül, herhangi bir açıklama zaten kabul edilecek bir açıklama değil Türkiye açısından ve Türkiye'de güvenliği açısından kabul edilecek bir açıklama değil, politika değil.
Hı hı.
Kim olursa olsun karşımızda hangi hükümet, hangi iktidar, hangi ülke, hangi grup olursa olsun, yani kırk elli yılda Türkiye'nin ızdırap çektiği bir terör belası var ve bunun da şu anda oradan, orada eğitilen, oradaki yapılardan Türkiye'ye gelip de eylem yapan terör örgütleri mensuplarının olduğunu görüyoruz. Yani bu bir tehdittir. Bu tehdidin bertaraf edilmesi lazım. E bunun için de S D G'nin yapmış olduğu tüm açıklamalar e, öyle içerisinde politik cümleler barındırıp farklı şekilde farklı yönlere çekmesi değil, tamamen ve tamamen kendisini feshedecek, oradaki bu yapıları feshedecek, oradaki e, yabancı savaşçıları, paralı askerleri, diğer ülkelerden gelen savaşçıları bu bölgenin dışına çıkartacak politika izlemesi gerekiyor. Bunu da net bir şekilde de sergilemesi gerekiyor diye düşünüyorum ben.
Peki burada hafta sonu Ahmet Eşara ile Dışişleri Bakanı Sayın Hakan Fidan'ın bir araya gelmesi, orada yapılan açıklamalar, karşılıklı açıklamalar vardı. Ahmet Eşara da yaptığı açıklamada bizim kontrol ettiğimiz bölgelerde P K K Y P G'nin elinde silah bulundurmasını kabul etmemiz mümkün değildir dedi. Yine Dışişleri Bakanı Sayın Hakan Fidan da yaptığı açıklamalarda buraya ilişkin vurgular vardı. Ve kendini feshetmeli, P K K Y P G kendini feshetmeli vurgusu da vardı. Bu görüşme ve sonrasında gelen açıklamalara ilişkin yeni detaylar da ortaya çıkıyor. Neler söylersiniz hocam?
Şimdi Bengü Hanım, tabii Ahmet Eşşara şu anda Suriye'deki e, en e, yetkili kişi olarak gözüküyor ve Türkiye'nin de irtibat kurmuş olduğu bir kişi. Tabii gelecekteki neler gelecekteki süreç ne gösterir tam bilemiyoruz ama şu andaki yaklaşımı, Ahmet Eşşara'nın yaklaşımı Türkiye ile birlikte hareket ettiğini gösteriyor ve bölgedeki silahlı grupların e, ellerindeki silahları bırakıp kendilerini tasfiye etmesini e, istiyor.
Hı hı.
O politikayı izliyor. Türkiye'nin de isteği bu doğrultuda. Ama Amerika buna ne diyecek? Bakın hep Amerika diyoruz değil mi? Çünkü bu bölgedeki terör örgütlerini silahlandıran, güçlendiren, ona destek veren bir yapıdan bahsediyoruz.
Evet.
Bir devletten bahsediyoruz. Vekil gücü olarak kullanılan bir ülkeden bahsediyoruz. Şimdi bununla ilgili tahminde bulunmak o kadar zor ki Amerika'nın nasıl davranacağı ile ilgili. Çünkü onlar da geçiş sürecindeler. Yani işte Trump'la Türkiye'nin belli bir konularda, bazı konularda uzlaştığına dair açıklamalar geliyor. Ya da işte Trump'ın göreve geldikten sonra mevcut politikayı devam ettireceğine dair e, bazı açıklamalar var diğer basında, yabancı basında. Şimdi bütün bunlara baktığımızda bir belirsizlik var.
Hı hı.
Ama net olan bir şey var. Halen daha P K K, Y P G'nin elinde silah var. E, bu silahını da e, bırakmak istemiyorlar. Daha geçen gün, dün, önceki gün Münbiç'te bombalı araç patlattılar. E, yine o bölgede e, silahlı unsurlar Ayneler bölgesinde bulunduruyorlar. Anlaşma zeminine gitmek istiyorlar. Anlaşma zeminini yokluyorlar. Şimdi bütün bunlar olunca Amerika'dan da sanki biraz destek aldıklarını gösteriyor. Yani şunu demek istiyorum. Amerika o bölgede Türkiye'nin ısrarlı talebi üzerine belki Y P G P K K'yı desteklemekten vazgeçebilir ama varlığını bir sonlandırmaz bana göre. Amerika orada bir şekilde şu andaki mevcut üslerinde kalır.
Hı hı.
Bu üslerinde yanında bulundurduğu kişilerin adını P K K Y P G diye değiştirir, başka bir şey yapar. Oradaki P K K Y P G'yi kaldırır, başka bir şey yapar. Ama kendi yanında da cüzi miktarda da bir vekil güç bırakır diye düşünüyorum. Çünkü bölgedeki kazanımları A B D'nin oldukça büyük. Hem petrol ve doğalgaz kaynaklarına hükmediyor, oradan gelir elde ediyor. Hem bölgede İsrail'in güvenliğini sağlama konusunda e, oldukça önemli bir silahlı güce e, burada e, hükmediyor. Yani P K K, Y P G. Bunu nasıl bırakacak? Hangi koşullarda bırakacak? Türkiye bunun neresinde olacak? Mesela Amerika bunu DAEŞ'le meşrulaştırmak istiyor buradaki desteğini. Türkiye biz de bu mücadeleyi yaparız diyor. E, şimdi e, iş böyle olunca e, Türkiye daha önce de yaptık yine yaparız derken acaba DAEŞ'le mücadeleyi Türkiye'ye, yani buradaki Suriye'deki mevcut hükümetin e, ordusuna Yeni oluşturulacak ordusuna mı devredecekler? Bu nasıl olacak? E bununla ilgili o kadar çok bilinmezlik var ki, o kadar çok yapılan açıklama var ki e, hangisinin gerçekleşeceğini inanın öngörmek o kadar zor.
Evet.
Ama şu bir gerçeklik var. Bölgede bu Y P G P K K'nın varlığı devam ettikçe bölgeye istikrarın gelmeyeceğidir. Peki bu Ahmet Eşşara ve hükümeti bunu yapabilir mi?
Hı hı.
E, şu andaki gücüyle. Amerika ile ilişkileri nasıl? E, tabii ki öncesinde İdlib bölgesindeyken bunların e, bağlı bulundukları yapıları, destek aldıkları İngiltere ve Amerika desteğini de net bir şekilde bildiğimizde yine kafamızda soru işaretleri var. Şu ana kadarki gelişmeler Türkiye'nin lehinde olmasına rağmen acaba diye bir soru işareti kafamızda yok değil.
Peki Amerika cephesinden hocam arka arkaya bir e, geldiler, koştur koştur bizi bir ziyaret ettiler. Aynel Arap bölgesindeki operasyonlar önce o söylentiler varken bir ziyaret geldi. Sonra bir takım açıklamalar geldi. Yine yeni açıklamalar da var Lif'ten gelen e, ve bizim operasyonlarımızdan da rahatsız olduklarını D A Eş'i yine bahane ederek sürece ilişkin Amerika ile ilişkiler konusunda, yani çok e, söylediğiniz gibi çok bilinmeyenli bir denklemden söz ediyoruz ama e, özellikle Amerika ile ilişkiler konusunda süreç nasıl olur sizce? Daha derinleştirecek olursanız siz oradan tam anlamıyla vekil güç bırakmadan çekilmeyeceğini öngördünüz. Daha önceki bağlantımızda da bunu ifade etmiştiniz. Şu anki konjonktürde gelen açıklamaları da hesaba katacak olursak ve burada ısrar gelirse Türkiye hangi adımları atabilir, atmalı? Çünkü söylediğiniz gibi P K K Y P G'nin varlığı bizim için bir tehdit olmaya devam ediyor bölgedeki istikrarsızlık içinde. Buraya ilişkin neler söylersiniz?
Evet Bengü Hanım, şimdi Amerika eğer oradan çekilmemeye, e, de, çekilmemede ısrarcı olursa ve P K K'yı desteklerse e, Türkiye'nin önünde iki seçenek var. Ya e, Amerika'ya rağmen operasyon yapacak. E, burada Amerika e, Türkiye'ye karşı pek fazla ses çıkaramayacak diye düşünüyorum ben.
Hı hı.
Çünkü Türkiye tamamen karşısına almak istemeyecektir. Sadece şu anda belki de diplomasi yürütüyordur. Yani bunu yapmaması konusunda Türkiye'nin. Ya da Türkiye'nin önündeki ikinci seçenek P K K, Y P G unsurlarının adı değiştirilerek başka bir grup altında o bölgede özel bir yapıyı Türkiye'ye kabul ettirilip Türkiye'de buna razı olup oturacak.
Hı.
E, bu iki seçenek var. Yani yoksa P K K, Türkiye'nin şu an ısrarlı açıklamaları, hem Cumhurbaşkanı'nın açıklaması hem Dışişleri Bakanı, Savunma Bakanı açıklamaları P K K, Y P G'nin o bölgede istenmediğine dair. Peki istenmemesinin, yani onların olmaması nasıl sağlanır? İşte dediğim gibi ya operasyon olacak, Amerika'nın desteklemesine rağmen operasyon olacak ya da işte Amerika çekilip operasyon yapılacak. Bu P K K, Y P G için oldukça istenmeyen bir durum. E bunu Amerika da istemiyor şu aşamada. O zaman işte ikinci alternatif, bizim dediğimiz esas olan ikinci alternatif devreye giriyor. P K K, Y P G'nin silah bıraktığı açıklanacak ama yine silahlı gruplar başka bir isim adı altında devam edebilirler. Oradaki işte e, farklı bölgelere farklı bir isim altında yine bunlar devam edebilir diye düşünüyorum ben. Çünkü e, Buradaki gelişmede Amerika'nın çekinmeyeceğini öngörürsek ya P K K'nın ismini değiştirip silahlı birkaç bin kişiyi oradan çıkartacak.
Hı hı.
Bazı bölgelerde özellikle Türkiye'nin sınırına yakın bölgelerde P K K'yı daha iç kesimlere çekecek Amerika bu silahlı grupları ya da yeni e, silahlı grupları diyelim.
Hı hı.
Ya da tamamen desteğini çekecek, Türkiye'ye operasyon yap diyecek. Bunu da pek tahmin etmiyorum şu aşamada ama Trump'la ne konuşuldu?
Evet. Şu açıklamalar değil mi?
Evet, Trump'la ne konuşuldu, neler yapıldı ya da arka planda neler konuşuldu bunu tam bilemiyoruz, vakıf değiliz. Ee, dolayısıyla bu konuda sadece açık kaynaklardan eriştiğimiz bilgiler doğrultusunda yaptığımız yorumlarda gördüğümüz kadarıyla da şu ana kadar Amerika'nın, Amerika'daki P K K temsilcilerinin ya da işte yandaşlarının yapmış olduğu açıklamalarda da e, ve şu an sahada meydana gelen olaylarda da e, mesela Ayn el Arap'ta tamam yer yer çatışmalar oluyor ama tamamen bitirici, Tel Rıfat ve Münbiç'te olduğu gibi bitirici bir operasyon şu anda yok. Diplomasi devam ediyor ama diplomasi nereye kadar devam edecek? Trump göreve başlayıncaya kadar mı devam edecek? Yoksa e, bunun önüşünde tıkanıp Türkiye harekata mı başlayacak? Yoksa Trump sonrasında da e, Amerikan politikası değişmeyip Türkiye farklı bir yol mu izleyecek? Bunu da bekleyip göreceğiz ama şu anda her şey ortada diyebilirim ben.
Yani Suriye üzerinde önümüzdeki dönemde ya Türkiye'ye rağmen ya Amerika'ya rağmen bir takım gelişmeler yaşanacak, öyle değil mi hocam? Söylediklerinizden iki farklı aslında senaryodan bunu anlıyoruz.
Evet.
Şunu da sormak isterim. Buyurun.
Buyurun buyurun lütfen. Tamam.
Ee, Cumhurbaşkanı Erdoğan son Bakanlar Kurulu toplantısında Suriye ile ilgili gelişmelerle değerlendirme yaparken bu konuyla ilgili P K K Y P G ya feshedecek kendini ya da feshettirilecek dedi. Daha önce Dışişleri Bakanı da e, bu fesih etme, feshetme konusu üzerinden değerlendirmeler yaptı. Dolayısıyla bir üçüncü senaryo olarak P K K Y P G'nin e, kendini feshetmesi e, mümkün olur mu sizce? Ve bu ne anlama gelir Türkiye açısından? Buradaki olasılıklar nedir hocam?
Şimdi P K K, Y P G'nin şu denebilir. Bölgede P K K'lılar kalmadı. O, o zaman bugüne kadar inkar ettikleri P K K varlığını kabul etmiş olurlar. Şimdi P K K ayrı, Y P G ayrı diye düşünüyor onlar. Yani Y P G, mesela Amerikalılar öyle diyor. P K K ayrı, Y P G ayrı. P K K yok, Y P G var. O zaman P K K bölgeden çekildi derlerse bugüne kadar inkar ettiklerini kabul etmiş oluyorlar.
Hı hı.
P K K, Y P G ikisi birden feshetti derlerse o zaman diyeceğiz ki bu gruplar nereye gitti?
Hı.
Yani silahını bırakıp halka mı karıştılar? Bu silahlar toplandı mı?
Evet. Evet.
Toplandıysa nerede? Toplanmadıysa bu silahlar nerede? Bunlar çok önemli hususlar. Ee, yoksa bunlar sadece üzerindeki Üniformaları çıkarıp köylere mi karıştılar? Şehirlere mi karıştılar? Sonradan silahlanacaklar mı? E bütün bunlar ortada. Dolayısıyla ben P K K Y P G'nin kendini feshedeceğini düşünmüyorum. Bunca silaha, bunca e, desteğe, bunca güce, devletleşme aşamasına geldikleri bu duruma, e, bu durumda yüz seksen derece dönüş yapıp kendilerini ortadan kaldıracak bir adım atacaklarını sanmıyorum. Ki sadece silah gücü değil, bakın ekonomik güç de var.
Evet, evet.
Milyonlarca dolara hükmediyorlar bu bölgede. Silah kaçakçılığından, uyuşturucu kaçakçılığından tutun, petrol ve doğal gaz ticareti yapıyorlar. Bütün bu bölgedeki ticaret, e-ticaret siteleri var. Bunlar çok önemli. Bütün bunlara baktığımızda böyle bir durumun feshedilip bu insanların gelip Diyarbakır'da, Haseke'de, Kamışlı'da ya da işte herhangi bir kentte oturup bir kahve köşesinde tavla oynamasını bekleyemezsiniz. Ya da herhangi bir yerde ticaret yapmasını bekleyemezsiniz. Çünkü bunlar güce alışmış insanlar. Bunların lider kadrosu.
Evet, evet.
Dolayısıyla kendilerini feshedeceklerini sanmıyorum. Neye karşı feshederler? O zaman bu bölgedeki özerk bir yapıya karşı feshederler mi? Bu özerk yapının içerisindeki kendi konumlarını nasıl güçlendirecekler ona bakarlar.
Hı. Yani Suriye üzerindeki belirsizlik ve olası senaryolar çeşitlenmeye devam ediyor ama net olan şey şu anda hala e, neyin olacağını Türkiye açısından önemli gelişmeler konusunda P K K Y P G mücadele bu konuların en başında gelen e, unsur. Sürecin nereye doğru ilerleyeceği belirsizlik içinde biz de olasılıklar üzerinden konuşuyoruz.
Evet.
Gelişmeleri takip etmeye devam edeceğiz. Katkılarınız için çok teşekkür ediyorum hocam. Sağ olun.
Ben, ben teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun. Değerli izleyiciler ve dinleyiciler, e, siyaset bilimci, akademisyen, doçent doktor Sayın Ali Fuat Gökçe ile Suriye'deki gelişmeler üzerinde P K K Y P G'nin kendini feshetsin ya da feshettirilecek açıklamalar vardı. Cumhurbaşkanı Sayın Erdoğan'ın son Bakanlar Kurulu toplantısı sonrası yaptığı değerlendirmelerde ve yine Amerika'dan gelen açıklamalar, e, S D G'den gelen e, önemli unsurlar vardı. Çünkü silahlı güçler Suriye ordusuna katılsın, oraya entegre edilsin açıklaması.